Kayseri Olay nokta com, Kayseri'nin haber merkezi.
İçin canlı kilogram fiyatı iki yüz yirmi T L, canlı kilogram fiyatı iki yüz elli T L, damızlık vasfını yitirmiş küçükbaş kurbanlık canlı kilogram fiyatı iki yüz yirmi T L, yine büyükbaş hisse olarak yirmi beş bin ile otuz bin T L arasında, küçükbaş adet olarak kurbanlık on bin T L ile yirmi bin T L arasında tavsiye fiyatları oluşmuştur. Büyükbaş kesim ücreti olarak beş bin T L, yine büyükbaş paylama ve parçalama hisse olarak üç bin beş yüz T L, küçükbaş kesim ücreti olarak bin T L, yine küçükbaş paylama ve parçalama ücreti olarak bin T L olarak öngörülmüştür. Kıyma çekim ücreti ise kilogram başına on beş T L olarak öngörülmüş ve sizlere açıklama yapıyoruz. Yine e, Tarım İl Müdürlüklerimizin belirlemiş olduğu kesim alanlarında, e, belediyelerimizin belirlemiş olduğu kesim alanlarında, yine özel kombinalarda ve kurbanlık satışı yapılan tesislerde inşallah kurban kesim hizmeti şehrimizde verilecektir. Bilgilerinize sunarız.
Kayseri Olay nokta com, Kayseri'nin haber merkezi.